Şöyle, e, Microsoft iş ortaklığıyla beraber e, aslında Microsoft'un e, kutu satışından e, ziyade yüzünü tamamen cloud hizmetlerine e, dönmesi, cloud hizmetleriyle beraber e, sunmuş olduğu Azure, e, Office üç yüz altmış beş e, platformlarında bizim gibi iş ortaklarına e, sağlamış olduğu düzenli gelirler, e, sağlam, müşteri tarafına sağlamış olduğu faydalarla beraber e, son yıllarda çok ciddi deneyimler edindik. Bu tarafta müşterilerimizin e, ciddi anlamda yüzünü cloud'a dönmesiyle beraber aslında e, Türkiye pazarı olarak globalin biraz e, gerisinden gelen bir pazarız ama yine de e, firmalar bütün sistemlerini taşımasa da e, sistemlerinin bir kısmını e, bulut hizmetlerinde barındırarak e, kendilerine orada bir fayda sağlıyorlar. Ve bizim gibi e, firmalara da bu tarafta düzenli gelirler sağlayarak bir fayda yaratıyoruz.